Sen mi verdin? Ben verdim.
Ulan böyle bir şeyi nasıl yaparsın?
O bize gelmeden bizim ona gitmemiz lazım. Aksi takdirde bu adam her karşımıza çıktığında bir sevdiğimizi kaybedeceğiz.
Ben kendime çay koymuştum. Sana da doldurayım, beraber çay içelim.
Halil İbrahim'le Didem.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hudutsuz Sevda bugün yeni bölümü bizimle beraber de arkadaşlar, severek gerçekten izlediğimizi söylemek isterim. Arkadaşlar bu da önümüzdeki haftanın yeni bölümü. Şu Didem ne zaman kaybolup gidecek arkadaşlar? Bu Didem artık çıksın gitsin bu hayatımızdan ya. Gitmiş adamla yatmış zar zorla. Ne arıyorsun sen orada kızım, çocuk diye bir şey de kalmadı artık. Bu kızın artık bir an önce gitmesi lazım diyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.